Buraya gir. Tek sıra halinde.
Esra git şu Muhsin'i bir çek bakayım ne yapıyor.
Bizi görün.
Kazlarla konuş. Abla gelsene.
Kazlar muhabbet ediyorlar. Git.
Güzel.
Sessiz gözükme.
Bir ötmeyin. Ötmeyin, beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin. Sakin, sakin. Sen çok konuşuyorsun. Sessizlik.
Çat.
Dinleyin beni bir.
Paçalara.
Bak. Her sabah yumurta bekliyorum. Bir tane yumurta yok. Sen yaşlısın, sen yumurtlamıyorsun.
Elinde de sopa.
Geç. Ulan vücudumuz mu bozulur diyoruz. Bakın kızlar tek tek sabah sizden yumurta bekliyorum. Sabah market geliyor, yumurta istiyor mu abi diyor utanmadan. Bu kimin? Benim mi ayıbım? Kime diyorum? Sus! Sus! Bak sen var sürüyü bozan sensin. Coşkun.
Coşkun.
Sesler kızlar lütfen rica ediyorum.
Ben de baktım ben de.
Güzel güzel yumurtlayın. Zor bir şey değil ki ya.
Sessiz.
Bak yatağınız var.
Ben de.
Üstünde samanlarınız var.
Dur Zeynep. Görecek Zeynep.
Tamam.
Ben de, ben de bakacağım.
Mazeret kabul etmiyorum.
Ben de, ben de bakacağım. Ben de, ben de bakacağım.
Sabah yumurtluyor yumurta. Her lastikten bir yumurta alacağım. Yemeğiniz var. Suyunuz var. Derdiniz ne var? Geçen gün Nadir abinize market yumurta lazım mı diye soruyor. Bu kimin ayıbı? Lütfen. Sakin. Sabah yumurtluyoruz. Hadi benim yüzümü kara çıkarmayın. Sizi seviyorum. Hadi. Ben utanacağım.
Çek. Kaç.